Pilotaj bölümümüz 4 yıllık İngilizce bir lisans programı olup faaliyetlerini Uygulamalı Bilimler Fakültesi altında sürdürmektedir. Pilotaj bölümü olarak en büyük avantajımız arkamızdaki güçlü eğitim altyapısıyla İstanbul Okan Üniversitesi'nin varlığıdır. Salgının eğitim sektörüne yansımasını Okan Üniversitesi'nin yıllardır sahip olduğu güçlü uzaktan eğitim altyapısıyla kolaylıkla aşabildik. Sahip olduğumuz Boeing 737 yeni jenerasyon modern bir simülatörle hem öğrencilerimizi donanımlı bir şekilde yetiştirmek, mezun etmek hem de mezuniyet sonrası da görev yapacakları alanlarda daha başarılı olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Türk havacılık sektörünün lider şirketleriyle yaptığımız işbirlikleri öğrencilerimizin onlarla daha yakın temasta olmalarını hem de mezuniyetten sonra kolaylıkla iş bulabilmelerini sağlamaya yönelik olarak sürdürülmektedir. İstanbul Okan Üniversitesi Pilotaj Bölümü olarak havacılığa, uçmaya gönül vermiş tüm gençlerimizi okulumuza bekliyoruz.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.